Herkese merhabalar. Bugün Max Payne'in yepyeni bir bölümüyle karşınızdayım. Hepiniz hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son Max Payne'in psikolojisine inecektik. Evet, inelim bakalım. Başımıza neler gelecek acaba? Çok merak ediyorum. Bu kısımları tam hatırlamıyorum. Hatırlamak da istemiyorum. Evet. Bebek ağlama sesi. Kadın çığırıyor. Feryat figan. Aa, kadının sesi yakınlaştı. Kadının sesi yakınlaştı da ben nereye gidiyorum abi? Ya bu nasıl bir yer ya? Ben nasıl bulayım şimdi? 2 saat yol arayacağız abi. Başka seçeneğimiz yok. Buradan mı gidelim? Oradan mı gidelim? Nereye gidiyoruz abicim biz? Kafam döndü he. Kafa boş olunca sürekli dönüyor tabi. Geldiğim yere tekrar geldim abi. Evet. Geldiğimiz yere tekrar geldik. Şimdi geri dönüyoruz. Geldiğimiz yerden geri dönüyoruz. Yolumuzu bulmaya çalışıyoruz ama hala bulamadık. Ya tamam da yardım istiyorsun da ben bulamadım. Neredesin? Neredesin? Ses ver. Evet, buldum galiba. Bebeğin sesi yakınlaştı. Bağırma, bağırma lütfen, bak korkuyorum ama. Bağırma. Bebeğin sesi yakınlaşmıştı ya. Yine mi karıştırdık abi yolu? <laughs> Ağlayacağım şimdi ya. Lan yine geldiğimiz yere geldik ya. Sinirleniyorum ama bak. Bak ama sinirleniyorum, kızıyorum ama bak. Dur bakalım, bir şey değişmiş mi? Yo. Buradan atlayamıyor. Yok. Evet. Şu an çözdüm galiba, dur. Şu an çözdüm. Evet. Bu tarafa gideceğiz. Ya bu taraf dedim, burası sol oluyor. <laughs> Geçen GTA San Andreas videosunda böyle adamları bıçakladığımız kısımda sağımı solumu karıştırmışım. Kusura bakmayın. Evet, buradan gidiyoruz galiba. Evet, kadının sesi yakınlaştı şu an. Evet, bulduk sonunda ya. Sonunda abi ya.
Should have known it when we found you snoring next to Lupino's corpse.
Evet, İngilizcem olmadığı için çeviremeyeceğim. Kusura bakmayın. Siz kendiniz çevirin artık.
A comedian, huh?
Onu da mı biz yapak? Onu da mı biz yapak? Evet, bakalım, çıkalım yukarı.
The pictures were filled with good old times.
Evet, burada adamı öldürmüştük. Hatırladığım kadarıyla. Burası kilitli. Evet, burası açılıyor. Yapma ya, yapma ya. Çok sıkıntı yer ya. Çok sıkıntı abi, çok.
Evet arkadaşlar, kanın üstünden gideceğiz.
Every level cartoons. Captain Baseball Bat.
Ve nereye gideceğimizi de bilmiyoruz. Burası çok sıkıntı, çok baş belası bir yer. Artı olarak bir de psikolojik şiddet içerikli. Bayağı zorlanacağınız bir kısım. Ben nasıl geçeceğim onu da bilmiyorum. Ben nereye gideceğim şimdi buradan? Evet, burada gitti abi şu an. Dur. O zaman yolumuza devam edeceğiz oradan. Ah! Dur, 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 dur. Tamam, sakin, sakin. Düştüğünüz anda ölüyorsunuz bu arada. Tekrar başlıyorsunuz. O yüzden belli bir yere geldikten sonra oyunu kaydedin. Oyunu kaydedin yani. Onu demek istiyorum. Tamam abi, buraya kadar iyi geldik. Düşme, düşme Max. Uf, elim ayağım titriyor ya. Sinirden. Yine sinirlendim abi. Niye sinirlendim bilmiyorum. Gereksiz sinir var bende. Bir gün kalp krizi geçirip öleceğim. Tövbe yarabbim ya. Neyse, niye tövbe ettim onu da bilmiyorum. Evet, buraya kadar geldiğimize göre kaydedelim. Şimdi buradan nereye gideceğiz? 2 saat yol aradık buraya gelebilmek için. Bir de burada yol arıyoruz. Çok acayip bir oyun ya. Cidden bu oyunun bu kısmı çok acayip. Abi ben nereye gidiyorum Allah için ya. Uf, az kalsın düşüyorduk yine. Buradan gidelim bakalım. Evet, burası çıkmaz yol. Bebek ağlama lütfen ya. Kadın burada bir yerde bağırıyordu ya. Yakınlaştıkça bağırıyordu. Gerçi ben yol arayana kadar bağırdı bayağı da. Ha, bulduk lan yolu. Galiba bulduk. Evet, bulduk. Oh şükür ya. Kadın bağırmadı lan. Kadın burada bağırmıştı. Vallahi ben oynadığımda, ilk oynadığımda bağırmıştı. Neyse artık. <laughs> Videoda bunu gösteremedik. Kusura bakmayın. Geldik abi. Oğlum bebek yaşıyor.
No. No, no, please God, no.
Bebek yaşıyor ama neyse. Evet, Max'in psikolojisinde yaşıyor. Yoksa bir daha mı aynı yerde dönüyorduk ya? Bir daha mı giriyorduk o kanlı yere? Yok, girmiyorduk herhalde. Neyse. Buraya kadar geldik.
Slice 'em, dice 'em, shoot 'em full of holes, blow 'em to bits, vaporize 'em, disintegrate 'em. No matter what you do, they'll still be back good as new.
Oyunun en etkileyici kısımları buraları. Onun dışında full adam öldürüyoruz.
Michelle's diary lay on the table.
Biraz sinirleniyoruz. Monitörü parçalamak istiyoruz ama olmuyor tabi. Parçalayamam. Para yok. Evet, monitör almaya para yok. Bunu da para istemek için söylemedim bu arada. Yanlış anlaşılmasın. Fakir edebiyatı yapmıyoruz. Cidden para yok yani. Var da buna harcayacak param yok. Evet.
Murderer! You
Killed her! Nothing like that ever happens in the real world.
Biz ne ara buraya geldik? Ne oluyor abicim? İlacı verdiler. <laughs> Max'i kafa gidip geliyor. Evet, kısım 1. Beyzbol sopası. Kısım 3'e, kısım 4'e kadar gelmek istiyorum bu videoda.
I woke up in a bad dream.
Bakalım neler olacak.
My head felt two sizes too small for my brain.
Max Payne. I envy your name.
And the killer was smiling.
Pleased to meet you. I'm Frankie the Bat Niagara.
Niagara, as in you cry a lot? He had a baseball bat and I was tied to a chair. Pissing him off was the smart thing to do.
Uf, kafaya geçirdi valla. Yüzümüze de çenemize de geçirdi. <laughs> Vallahi adam bizi dövüyor. Ben buradan bir kurtulayım.
Nothing wrong with a little laugh now and then.
Senin o sopayı götüne sokmazsam adam değilim.
Take me, for example. I love to watch cartoons.
Ben oradan bir kurtulayım. O sopayı götüne sokmazsam adam değilim.
Cartoon violence is a fascinating thing.
Hadi bakalım.
Let's take a break.
Bana ne bundan kardeşim?
I need to take a leak and maybe grab a cold one at the bar. Don't worry. I'll be back to finish this off. And then it's checkout time.
You play, you pay, you bastard. He swaggered out, and the door clanged shut behind him, locks clicking into place.
Ama biz rahat durmayacağız, kurtulacağız oradan. Değil mi Max?
Mine hadn't been to crack jokes about the goon with the bat. He'd have cracked my skull regardless. It hadn't even been to trust a girl with a gun.
<laughs>
I had blindly gone after the first bad guy on my hit list when I should have been aiming further up the ladder, at the head of the Punchinello family.
Evet, bence de. Elinde silah olan adamdan uzak durun arkadaşlar. Her an patlayabilir yani o silah. Çok tehlikeli bir şey.
I couldn't bring myself to be pissed at Mona. Guess I had a soft spot for a pretty face.
Neyse, ben niye kamu spotu gibi konuşmaya başladım onu da yine bilmiyoruz.
But when somebody decides to play baseball with your head, you tend to get sore.
Evet, bilmiyorum. Ne dediğimi bilmiyorum aslında.
They had dragged me back to the basement of Lupino's hotel.
Bir şekil konuşuyoruz. Neyse, kurtuldu Max.
I was beaten, bruised, and blue.
Ha, biz buraya gelmiştik. Burada gazete okumuştuk.
I felt like the chair I had broken to get free.
Hatırlıyorsunuz değil mi? 3. bölümde mi gelmiş? Evet, 3. bölümde geldik.
All I had was Niagara's bat, sticky with my own blood.
Aa, beyzbol sopasını da burada bırakmış. Evet, işte bu, işte bu. Gel lan gel, neredesin? Burası kilitli. O adamı bulup götüne sokacağım bunu. Ben sözümün eriyim arkadaşlar. Ben sözümün eriyim. O yüzden bu sopayı götüne sokacağım onu. Sokacağız da yani hangi kapıdan çıkacağız?
Without a gun, I'd be no match for Frankie's men.
Bir dakika, şurayı açalım abi.
I'd have to play hide and seek with them.
Aa, ağrı kesici var, güzel. Şurada bir kaydedelim. Gidelim bakalım buradan. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Aha.
Yo!
Lan!
Lan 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 öldük ya. <laughs>
Eriye tuz gibi, yarama buz gibi bir sen lazım. Yüzün cumartesi her gün bahar gibi umut lazım. Ya o seher yeli uçursa kalbini kapmam lazım. Gelip ruhumun en orta yerine konman lazım.
Yok abi yok. Hiçbir türlü geçilmiyor ya. Hiçbir türlü geçilmiyor. Yemin ediyorum hiçbir türlü geçilmiyor. Dönüyoruz abi. Bas. F5'e bastım. Kaydettim abi. Bir kişi kaldı. Kalmıştı ya. Bir kişi kalmıştı. Neyse kaydettik orada. Bir yerlere geldik en azından. Ya üf, adam tek yemiyor ya. Böyle bir şey var mı ya? Pompalıya tek yemiyor herif ya. Lan nasıl? Tek mermi. Oh. Geçtik. Oh. Allah'a şükür geçtik. Oyunu bırakıp gidecektim. Videosunu sikerim diyecektim. Az kalmıştı yani. Az kalmıştı. Yemin ediyorum az kalmıştı. Neyse abi geçtik. Şükür. Ya bu neymiş ya böyle? Bayağı mermi çıktı abi burada. Güzel arkesi çıktı. Bunlarda bir şey var mı daha? Yok. Dur şu yerdeki ne var? Nasıl biliyorum ama. Tamam güzel. Uzi mermimiz oldu abi. Burada da elemanlar var değil mi? Ya o kadar sese çıkmadınız. Şimdi mi geliyorsunuz ya? Tamam.
Another newspaper caption for a murder scene.
Ne oldu abi? Hı, gazeteyi okuyacağız yine.
Frankie had left his calling card, a Captain Baseball Bat Boy strip, next to a sewer passage filled with bodies.
Ya biz bunu daha önce okuduk ama ya. Videonun kaç dakika olduğuna da bakamıyorum.
You'd better not mess with Captain Baseball Bat Boy.
Abi yapacak bir şey yok.
Even my archenemy, Bicycle Helmet Girl, swoons at the sight of me.
Bayağı takıldık. Montajlayacağız artık.
Aha!
Of.
There were enough corpses to put a mass murderer to shame.
Elim ayağım titremeye başladı ha. Çok sinir stres oldum. Dur abi pompalıyı çek. Heh. Ana. Ya eski mouse'u aldım. Eski mouse'u aldım, o da kaydırıyor böyle. Pompalı mermisi bitti değil mi? Hiçbir şey de çıkmadı. Allah kahretmeye, tamam mı? Yuh. Ne yapacağız abi şimdi?
Tamam, bunları hallettik. Buradan nereye gideceğiz biz? Onu da söyleseydin iyi olurdu. Neyse, asansör varmış abi. İyi oldu gördüm. Gidelim bakalım. Şurada bir kaydet. Abi gelir gelmez aksiyona başladık değil mi? Tamam. Bir mermi verseydin iyi olurdu aslında da. Vermedi. Oğlum bu bombalarla çok çektim. Vallahi bak. Kalbime iniyor. Her sesini duyduğumda kalbime iniyor. Nereden sıkıyor lan o? Arkadalarmış. Ya canımızın gittiğine üzüldüm şu an. Başka hiçbir şey değil. Diğer adam ölmüş herhalde. Tamam. Güzel abi, şunların mermisini de alayım. Tamam, bayağı ilerledik ya. Ben hiç ilerleyemeyeceğimizi düşünüyordum ama bayağı ilerledik yani şu an. Abi ikinci kısmı geçelim. Üçüncü kısma kadar oynayacağım. Üçüncü kısımda video biter. Çünkü fazla uzun olmasın. İzlenmiyor zaten. Ben de boşuna uğraşmayayım. Hay. Söveceğim artık. Gerçi sövdük. Söveceğimiz kadar da. Her yerden adam çıkabilir. Her yerden adam çıkabilir. Fobim var bu oyunda ya. Nerelere geldik yine? Her yeri polis çevirmiş. Bu ne ya? Ne yapacağız abi? Otele geri mi gireceğiz?
Things were fast going from bad to worse.
Heh. Galiba otele geri gireceğiz.
The men in blue had come and gone. They had decorated the place with chalk outlines and tied it together with yellow tape. The cops who had stayed behind were dead. Frankie, his boys, and I had the place all for ourselves.
Adamlar polisleri öldürmüşler. Ya polis öldüren adamlarla biz niye uğraşıyoruz? Onu da bilmiyorum. Neyse abi.
Just forget about it. <laughs> Just forget about it. Hey, just forget about it.
Kaç kişiler? 3.
That crazy witch, you should have heard her. She was a real scream when the boys caught her trying to cap the Don. Oh, that's friggin' bad. To the trio? That's even worse than what Frankie's doing to that poor bastard downstairs.
Ha, bizden bahsediyorlar şu an. Hala esir halinde olduğumuzu düşünüyorlar.
She's gonna take a long time to die.
The mobster muscle on the phone was talking about Mona.
Ama biz geldik kellelerini koparmaya.
Punchinello's trio were nothing but bad news.
Evet, niye bu kadar havalı bir konuşma yaptım bunu da bilmiyorum. Kapıyı açtık bam diye. Şurada bir kaydet. Rahat ol, kafan rahat olsun. Ne yapıyorsunuz lan siz? Dur, tabanca. Tabancayı çek. Diğeri nerede?
Öl artık be adam. Öl artık be adam. Ölümsüz müsün be adam?
More evidence that Punchinello didn't like me much.
Evet, radyo mu dinleyeceğiz? Evet, radyoyu dinliyoruz yine.
The fact remains that all the victims so far identified in the Ragnarok shooting have been known criminals, many of whom had large doses of V in their blood.
Bu oyunda televizyon dinleme, radyo dinleme, gazete okuma çok fazla var.
Reliable sources say that Max Payne was also among those killed, although no body has been recovered at this time.
Reliable sources. That meant somebody thought the Mafia had me, and didn't want the cops snooping around anymore. The body would be delivered to them barely recognizable. Case closed. Don Punchinello had the power to be that reliable source, which was no news, but his news was old news. Framing me hadn't been enough. Don Punchinello had put a hit on me. He wanted me dead, and it had been important enough for him to give written instructions to Frankie about it.
Max Payne should die like a dog for the trouble he's caused. Frankie, I know I can trust you to give this matter the dedication it needs.
Evet, bunu artistlenmeyeceğim. Biz bunu öldürmedik mi ya? Biz kimi öldürdük? Lupino'yu öldürdük. Evet, Lupino'yu. Bu Punchinello'yu daha öldürmedik. Aman o da gelecek. Ona da gelecek. Ona da gelecek. Ölüm herkesin başına kardeşim. Sen beni köpek gibi öldürürsün, ben seni domuz gibi öldürürüm. O işte köpekle domuzun arasındaki farkı oluşturur. Neyse.
The hotel bar was fast developing quite a history. True to his words, Frankie was there, having a beer.
Jesus Christ. How the hell'd you get loose?
Oo, ciddi misin sen?
Got bored waiting. Thought, what the hell, we could just as well finish this here.
Dediğimi yapacağım mı cidden? Yok ya, yok ya. Tabancayla, silahla kapışacağız. Ve bizim mermimiz yok, iyi mi? Yine canım gitti abi. Şurada bir kaydet ya. Bir sıkma. Oha! Abi adama sıkarken adam bizi öldürdü. Nasıl öldüreceğim ben bunu? Ay senin. Öl artık be adam. Bir eleman da orada var. Öldük. Yine mi takılacağız abi? Yine mi takılacağız? Yine mi takılacağız? Öl öl. Öl artık. Öl artık. Daha kaç tane sıkacağım ya? Dur dur.
Ha öldü. Tamam. Dur dur. Beyzbol sopasını al. Lan beyzbol sopasını al. Al lan. Al lan. Şöyle bir sokalım. <laughs> Tam sokarken ara sahne girdi.
You've been a lovely audience. Had enough? I don't play with girls anyway. Unfair!
Bu neydi abi şimdi?
I spotted the tail as soon as I left the hotel. A big...
Ya daha silahları almamıştık ya. O ara sahne girdi.
I'd seen the car before. That time it had heralded impressive explosions.
Kimmiş abi bu?
Vladimir was back.
Ha, Rus.
Bang.
Rus dümbük.
You're dead, Max Payne.
I might have laughed if I remembered how. What's this supposed to be? Cops and robbers? Look, you want something with me? Get in line.
Peace, man. Relax. You know you are a real news item, armed and dangerous. I am going to make you an offer you can't refuse.
Tamam.
<laughs> I've always wanted to say that.
Ya ne gülüyorsun salak salak.
It's a bum rap. I've been framed.
Well, that's a moot point.
Ağzını burnunu kıracağım şimdi ya.
Whatever you did or did not do, I'm sure you had good reason for doing it. Want to hear me out?
I'm listening.
Evet, ikinci kısma geçtik. Reddedemeyeceğin bir teklif diyor.
Punchinello messing with V is bad for business all around.
Burnum tıkandı, konuşamadım.
But that's not all.
Reddedemeyeceğim bir teklifmiş. Evet, şimdi daha doğru söyledim.
There is this guy, Boris Dime, used to pull jobs for me. He's the captain of the cargo ship Charon. Now the bastard turncoat has gone over to the other side, Punchinello's. The ship's loaded with high-res hardware, guns, my business.
Abi çok sıkıntı.
If Punchinello gets hold of that cargo, he's won and I have lost.
Bu gemide yaşayacağımız çok çok olay var.
If you want to get to Punchinello, you will need heavy-duty persuaders.
Dünya adam öldüreceğiz yine.
I am just the man to get them for you.
Yine sinir krizlerine gireceğiz.
Change the ship back under my flag, maybe pop two in the traitor Dime's head while you're at it.
Üçüncü kısma geçemeyiz abi. Çok uzun sürer.
You'll get enough guns to start the apocalypse.
Ben bunu 5. bölüme saklayayım.
You in or out?
Let's get this show on the road. Vladimir was one of those old-time bad guys with honor and morals, which made him almost one of the good guys. None of us was a saint. The Brooklyn riverfront was a maze of rusty containers, sharp bone cranes looming up from the snowstorm.
Neyse yarısına kadar oynayalım. Öyle videoyu bitirelim.
On a night like this, you couldn't help but think of the dark army of dead men sleeping with the fishes, cement shoes in line. No Minotaur lurked in this labyrinth, but somewhere out there, the clanking deck of his cargo freighter, the skipper of the Charon was waiting, like the ferryman of the river Styx.
Elimizde de beyzbol sopası kalmış. <laughs> Geri çıkarmışız herhalde. Abi başlar başlamaz bu nedir ya? Aç kapıyı. Güzel. Dur. Sakin ol. Gel la gel. Dur.
Öldün mü lan? Yapma ya, yapma ya.
Cargo freighter.
Ağzını burnunu kırayım, yapma ya.
The skipper of the Charon was waiting, like the ferryman of the river Styx.
Aç kapıyı aç. Burayı hızlı geçmemiz lazım. Biz niye böyle yaptık? Tamam. Ne güzel öldün lan sen. Dansöz gibi. Abi. Ağzımıza sıçtı herif ya. Şimdi ne yapacağız abi? Lan nasıl vurdun? Daha kapak kalkmadı. Tamam bu öldü. Lan bomba at. Oo. Şerefsize bak. Başka eleman var mı lan burada? Yok herhalde değil mi? Girdik ama. Yapma ya. Bunu mu kullanıyorduk? Ne yapıyorduk biz burada ya? Nefret ediyorum ya. Huh! Altıma sıçtım. Piç. Ağrı kesici de yok. Kaydet şurada ya. Amına kodumun herifi ya. Altıma sıçtım altıma. Piç. Hiçbir şey de yok değil mi bunlarda? Hay senin. Vallahi küfür hak ediyor ya. Burada adam var mı? Var mı? Var var. Var olmaz mı? Bu battı. Cana bak cana. Of. Çok gerildim şu an var ya. Çok gerildim. Kaç kişi abi bunlar? Bir kişi değil mi? İnşallah bir kişidir. Tamam. Bir kişiler. Bir kişiler değil, bir kişi. Düzelteyim onu. Aklıma takıldı şu an. Uzi mermisi de aldık. Evet, bu kolu oynatacağız değil mi? Yapma, yapma, yapma. Yapma. Adamı görmeden sıkıyorum. Yapma. Allah'ım. Ne bu stres, bu sinir ya. Kalbime inecek artık ya. Yeter be kardeşim. Bir teker teker gelin.
Bir ağrı kesici bulsak iyi olacak. Burada da adam var. Adamın olmadığı yer yok ki. Yere sıktık iyi mi? Öttürdüm mü? Öttürdüm. Evet, buraya girecek miyiz? Burası kilitli. Tamam. Buradan gidelim. Burada adam var mı? Var. Olmaz olur mu? Şurada bir kaydet. Kaydetmek önemli arkadaşlar. Hepsini baştan oynamayın. Kim geliyor lan? Ya bir ağrı kesici versen çok güzel olacak aslında ama. Geliyor geliyor. Mouse yapma, gözünü seveyim mouse ya. Nereden geliyor lan bunlar? Oo, 3 kişiler. Canım yok, canım yok, canım yok, canım yok, canım yok, canım yok. Tamam, başka adam var mı? Yok. Tamam. Tamam, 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 tamam. Bir ağrı kesici ver artık be. Şurada bir kaydet. Güzel. Ağrı kesici verdi sonunda. Şükür. Tamam, ne yapacağız abi şu an? Ne yapacağımızı da söylemiyor ki. Bir yere bir şey yapıyorduk. Buna çıkıyoruz değil mi? Evet, buna çıkıyoruz. Ben biliyorum da işte. Emin olamadığım için. Her yerden de adam çıkıyor ya. Bir yere bomba mı geldi? Konteyner iniyordu değil mi? Burada ezilip merminin biteceği zamana da. Şimdi söveceğim. Evet, belli bir yere kadar geldik. Burada adam var mıydı? Burada ne yapıyorduk abi? Lan ne oluyor? Ya bugün ne yapıyorsun lan sen? <laughs> Oğlum ne olduğunu anlayamadan öldük ya. Ama acayip korktum ha ilk çalıştığımda. Öl artık adam. Geliyor mu lan bu? Geliyor. Adam öldürsek bile geliyormuş. Şimdi oradan da adamlar çıkacak. Abi dünya başımıza yıkıldı. Şuna bak ya.
Ya yapma şunu, yapma. Bu tarafa doğru değildi ama neyse dur. Gel abi. Adamdan da ağrı kesici çıktı. <laughs> Güzel, güzel. Bayağı ilerledik abi. Adama 10 tane mermi atıyorum. Adam zar zor ölüyor ya. Böyle bir şey olabilir mi? Yine mi lan? Bu silahla olacak iş değil bu abi. Nerede durdu lan o? Dur kaydet şurada ya. Bu... Tövbe estağfurullah. Bugün kaç defa öldük? Sayamadım bile ya. Mouse kayma, Allah için kayma ya. Şurada bir daha kaydedelim. Tamam. Yine mi adamlar geliyor? Yeter be kardeşim ya. Yeter be. Vallahi bıktım ya. Komando sanki pezevenk. Hayır. Dur. Dur. Of. Yeter. Yeter lütfen, yeter artık. Abi bir şeyler iniyor, bir şeyler kalkıyor, bir ses var. Bomba attı. Ah! <laughs> Burada bırakalım. Lütfen burada bırakalım. Yeter artık. Evet arkadaşlar, burada bırakıyorum. Umarım beğenirsiniz. Kanalımıza abone olmayı, videomuza like, yorum atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Takipte kalın.